Arkadaşlar, Elçin Müzik Düğün Salonu'ndayız. Musa abiyle beraberiz. Onların da size selamı var. Argemize izin verdi. Ee, L M Audio'nun e, şu anda pasif hale çevirdik. Yani onun kendi modülü de bu. Bu da bizim yaptığımız, piyasaya uygun çıkaracağımız e, trafolu ve A H sınıfı amfimiz. Sadece burada e, ne var? Telefon var.
Evet. Mikser de yok.
Mikser falan yok. Hiçbir şey yok. Arkası da açık arkadaşlar. Özellikle şöyle göstereyim. Bakın yani şu anda aku...
Biraz biraz eğersen gözükecek.
Heh, eğerim, eğeyim abi. Şu anda akustiği tamamen e, berbat. Boş yani. Yani ileri atım yok ama buna rağmen çıkacak tonu hep beraber dinleyelim. Bakalım ne yapmışız.
Parçamız bitti. Kapatalım.
Simon adama yaklaştı.
Şimdi burada beş yüz wattlık bir transformatörümüz var. Amfimizin sıcaklığını kontrol ediyorum. Fan ister. Fanı buraya koyacağız. Burası nedir arkadaşlar? Klip limiter özelliğimiz. Yani amplifikatör aşırı yüksek e, desibellere çalıştığı zaman e, ses sinyalini bozmaması için düzeltiyor. Kara dalga, dalga girmemesi için. E, burası besleme ve X L R preamplifikatörümüz. Burada zaten jacklarımız takılmadı. Onları takacağız. Dayanamadık, test ettik. Yani piyasaya süreceğimiz böyle e, ya monitör ya da işte ne bileyim yani side fill dediğimiz hoparlörlere koyacağız. Yani bunun çalışacağı e, hoparlörler şöyle söyleyeyim. dört sekiz ohm, beş yüz altı yüz watt. Yani böyle full range hoparlörler gerekiyor. Yani içerisinde crossover olması gerekiyor. Tweeter bir inç, iki inç fark etmez. E, basımız beş yüz watt'tan altı yüz watt'a kadar fark etmez. dört sekiz ohm olması önemli değil. Böyle bir hoparlörü her türlü e, hoparlörde bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Oldukça e, güzel bir amfi. A H sınıfı çalışıyor. Yani tonları da muazzam, zaten söyledik ve dinlediniz de. Görüşmek üzere, ben Cem.